Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda insanda sinir sisteminin bölümlerini ve bu bölümlerin görevlerini birlikte işleyeceğiz. Tabloda arkadaşlar insanda sinir sistemini bölümlerine ayırdık. Bunu görüyorsunuz. İnsanın sinir sistemi iki ana bölüme ayrılır. Çevresel sinir sistemi ve merkezi sinir sistemi olmak üzere. Çevresel sinir sistemi iki bölümden oluşur. Otonom sinir sistemi ve somatik sinir sistemi. Merkezi sinir sistemimizde de yine iki ana bölüm görüyoruz. Beyin ve omurilik. Beynimizi arkadaşlar 3 bölümde inceleyeceğiz. Birinci kısım ön beyin, ikinci kısım orta beyin ve üçüncü kısımda arka beyin olmak üzere. Ön beynimizi incelerken iki bölüm ayıracağız. Uç beyin ve ara beyin. Orta beyni kısımlara ayırmıyoruz. Arka beynimizde incelerken arkadaşlar beyincik, omurilik soğanı ve pons olmak üzere 3 bölümde ele alacağız. Arkadaşlar insanda sinir sisteminin genel işleyişini gösteren şematik bir tablo var karşınızda. Çevresel sinir sistemi iki bölümden oluşuyor. Açık renkle boyalı olan kısım duyu bölümü ve motor bölümü. Arkadaşlar duyu bölümünde şekilde de gördüğünüz gibi iç ve dış çevreden gelen uyarıları alarak merkezi sinir sistemi olarak adlandırdığımız beyin ve omuriliğimize ileten duyu nöronlarını görüyoruz. Çevresel sinir sisteminin ikinci bölümünde ise beyinden ve omurilikten aldıkları mesajları vücudumuzdaki tepkime organı olarak adlandırdığımız kaslarımıza, salgı bezlerimize iletmekle görevli olan motor nöronları görüyoruz. Merkezi sinir sistemi olarak adlandırılan daha koyu pembe olarak boyanmış olan bölümde ise arkadaşlar beyin ve omuriliğimiz görev alır. Burada ara nöronlar bulunmakta. Bu nöronların görevi de duyu nöronlarıyla gelen uyarıları değerlendirmek, anlamlandırmak ve bunları tepkime organlarına motor nöronlar aracılığıyla iletmektir diyoruz. Merkezi sinir sistemimizle başlıyoruz arkadaşlar ilk olarak. Merkezi sinir sistemimiz iki ana parçadan oluşur. Bu parçalar beyin ve omurilik.
Beyin ve omuriliği saran 3 katmanlı zar var. En dışta sert zar, onun altında örümceksi zar, en içte ise arkadaşlar ince zar olmak üzere beyin ve omurilik 3 tabaka zar ile çevrilidir. Bu 3 tabaka zara meninx adı verilir arkadaşlar. En dışta bulunan sert zarın görevi dış etkilere karşı korumak. Ortada bulunan örümceksiz zar sitoplazmik uzantılarıyla sert zarla alttaki ince zarı birbirine bağlar ve ince zarla örümceksiz zarın arasında BOS olarak adlandırılan ependim hücreleri tarafından oluşturulan bir sıvı vardır arkadaşlar. En alttaysa burada çıkmamış kim var arkadaşlar? İnce zar var. Kan damarları yönünden zengin olan ince zar, beyin ve omuriliğin beslenmesine ve boşaltımına yardımcı olan zardır. Beynin, omuriliğin tüm girinti ve çıkıntılarını sarar diyoruz. Arkadaşlar, BOS olarak adlandırdığımız beyin omurilik sıvısının görevleri nelerdir? Soru olarak karşımıza çıkabilir. BOS olarak adlandırılan beyin ve omurilik sıvısı beyni ve omuriliği basınca ve darbelere karşı korur, travmalara karşı korur. Ayrıca merkezi sinir sisteminin iyon dengesini kontrol ederek fizyolojik çalışmasını düzenler. Ayrıca nöronlar ile kan arasında madde alışverişini düzenlemeye yardımcı olur diyoruz arkadaşlar. İnce zar olarak adlandırdığımız zar, az önce de vurgulamıştık. Beynin, omuriliğin tüm girinti ve çıkıntılarını sarar, beslenme ve boşaltımına yardımcı olur diyoruz. İlk olarak merkezi sinir sistemimizin birinci parçası olan beyinle başlıyoruz arkadaşlar. Beyniniz kafatası kemiklerinizin içerisinde ortalama 2 kilogram ağırlığındaki ana komuta merkezi olan organımız arkadaşlar. Vücudumuzun ana komuta merkezidir diyebiliriz. Konu başında da belirttiğim gibi 3 şişkinlik şeklinde gözlenir. 3 bölümden oluşur. Orta beyin, ön beyin, orta beyin ve arka beyin olmak üzere 3 bölümden oluşur diyoruz. Arkadaşlar ilk olarak ön beyinle başlıyoruz. Ön beyin, beynimizin en büyük olan parçası. Bakın arkadaşlar şekilde mavi, mor, yeşil, pembe gördüğünüz yerler, talamus, hipotalamusun dahil olduğu bölümler, hipofiz bezinin dahil olduğu bölümler. Buraların tamamı arkadaşlar ön beyninize aittir. Ön beyin iki parçaya ayrılır. Uç beyin ve ara beyin arkadaşlar olmak üzere ön beynimiz iki bölümde ele alacağız. Ön beyni iki bölümde inceleyeceğiz.
Arkadaşlar ilk olarak uç beyinle başlıyoruz. Uç beyin burada hemen şöyle geriye bir daha döneyim şekle. Renkli renkli gördüğünüz bölüm, kıvrımlı kıvrımlı gördüğünüz bölüm, mavi, yeşil, mor, pembe şeklinde gördüğünüz kıvrımlı bölümler uç beyin olarak adlandırılır ya da beyin korteksi olarak adlandırılır. Ve uç beyin ya da beyin korteksi olarak adlandırılan bölüm arkadaşlar beynimizin en büyük bölümü, en geniş alanına sahiptir. Neden? Soru olarak karşımıza çıkacaktır. Arkadaşlar vücudunuzdaki birçok bölgenin, birçok tepkime organının değerlendirme merkezi ya da birçok acı ağrı gibi, koku alma gibi birçok değerlendirme merkezi uç beyinde toplandığı için yüzey alanı en büyük olan parça uç beyindir arkadaşlar. Çok fazla değerlendirme merkezi bulunması uç beynin yüzey alanının beynin en büyük kısmını oluşturmasının temel sebebidir. Arkadaşlar uç beyin boyuna bir yarıkla iki yarım küreye ayrılır. Uç beyni boyuna bölen bu yarığın adı Silvius yarığı. Ayrıca enine bir yarıkla da yine ikiye ayrılır. Enine yarığımızın adı da Rolando yarığı. Ceviz arkadaşlar, ceviz içi uç beyne benzetilir arkadaşlar. Dikkat! Beyin yarım kürelerini alttan birbirine bağlayan köprümüzün adı beyin üçgeni. Beyin yarım kürelerinizi üstten birbirine bağlayan köprünün adına da nasırlı cisim diyoruz. <coughs> Uç beyin ya da beyin kabuğu olarak adlandırdığımız bölüm arkadaşlar iki yarım küreden oluşur. Bu yarım küreler altta beyin üçgeni, üstte ise nasırlı cisim olarak adlandırılan köprülerle birbirine bağlantılıdır diyoruz. Uç beynin enine kesitini alıp incelediğimiz zaman dış kısmında boz madde, iç kısmında ise ak madde gözlemlenir. Boz ve ak madde nedir? Nöronların gövde kısmı arkadaşlar ve dendritlerinden oluşan bölümüne boz madde, nöronların miyelinli aksonlarından oluşan kısmına ise ak madde diyoruz. Unutmuyoruz. Uç beyinde dışta boz, içte ak madde bulunur diyoruz arkadaşlar. Peki nedir uç beynin görevi? Uç beynimiz ne işe yarar? Arkadaşlar uç beynimiz sizin dış dünya ile bağlantı kurmanızı sağlayan ana komuta merkeziniz. Zeka, bilinç, hafıza, algılama, düşünme, problem çözme, istemli kas faaliyetleri, konuşulanları anlama, yorumlama, karar verme, kısaca bilinçli olarak gerçekleştirdiğiniz bütün faaliyetler arkadaşlar, bu faaliyetleri denetleyen ve düzenleyen merkezler uç beyninizde toplanmıştır. Uç beyin, beyin yarımküreleri birbirinden farklı bu aktiviteleri kontrol eden 4 loba ayrılır arkadaşlar. Frontal lob, ön lob, parietal lob, yan lob, temporal lob dediğimiz şakak lobu ve oksipital lob, arka lob olmak üzere beyin yarım kürelerimizde 4 lob görüyoruz. Ve tabloda arkadaşlar bu loblarda hangi değerlendirme merkezlerinin bulunduğunu gözlemleyebilirsiniz. Ön lob, frontal loba baktığımız zaman problem çözme, karar verme, davranışlarımızın kontrolü, planlama, tahminde bulunma, duyguları ifade etme, yetenekleri fark etme, istemli kas faaliyetleri ve konsantrasyon. Yani ben öğretmen soru sorduğumda parmağımı kaldırdım. Ben bunu bilerek yaptım. Bu parmağı kaldırma komutum nereden geldi sorusunun cevabı uç beynimin, beyin yarım kürelerimin ön lobundan geldi arkadaşlar. Yan loba baktığımız zaman dokunma, tad alma, koku alma, boyut, şekil ve renkleri ayırt etme, konuşulanları algılama, matematiksel hesaplamalar yapma, okuma yazma becerisine sahip olma gibi değerlendirme merkezleriniz yan lobda bulunuyor. Şakak lobu dediğimiz lobumuz temporal lob, düzenleme ve sınıflandırma, hafıza, duyma, öğrenme ve duyguların denetimi şakak lobunda. Arka loba baktığımız zaman ise görme alanı, görsel yorumlama ve okuduğunu algılama ve canlandırma merkezlerinin buralarda toplandığını görüyoruz arkadaşlar. Burada yine soru olarak karşımıza gelecek önemli detaylardan biri, beyin yarım kürelerinizden çıkan motor nöronlar arkadaşlar, omurilik soğanınızda çapraz yaparak vücudunuza dağılır. Sorularda gelir. Beyin yarım kürelerinden çıkan motor nöronlar nerede çapraz yapar? Cevap, omurilik soğanında çapraz yaparak vücuda dağılır. Bu nedenle Sağ yarım küreden çıkan motor nöronlar vücudunuzun sol tarafına, sol yarım küreden çıkan motor nöronlar ise vücudunuzun sağ tarafına dağılır. Bu da sağ yarım kürenin vücudun sol tarafını, sol yarım kürenin ise vücudumuzun sağ tarafındaki fonksiyonları kontrol etmesini sağlar. Bu çaprazlamayı unutmuyoruz gençler. Arkadaşlar, uç beynin sağ ve sol yarım kürelerinin kontrol ettiği bazı olaylar tabloda var. Sol beyin fonksiyonları daha gelişmiş olan arkadaşlar insanlar sağ el kontrolü, dil becerisi, analitik düşünce, mantık, karar verme, bilim ve matematik, sayısal beceriler, yapım beceriler. Yani mühendis kafası derler ya arkadaşlar. Mühendislerin tıp, eczacılık gibi alanları tercih eden öğrencilerin hangi yarım küresi daha aktiftir diye bir soru geldiği zaman sol yarım küreleri daha aktif. Sanatla uğraşanların ise arkadaşlar sağ yarım kürelerinin daha aktif olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Sağ beynin sağ yarım kürenin kontrolü sol tarafı kontrol ediyor. Hayal gücü, sanatsal farkındalık, yaratıcılık, sezgi, bütüncül düşünce, üç boyutlu algılama, kavrama ve müziksel farkındalık gibi olaylar ise arkadaşlar vücudunuzun sağ yarım küresi, yani beyninizin sağ yarım küresi tarafından kontrol edilir diyoruz. Arkadaşlar ön beynin diğer parçaları neler? Ön beynin ikinci bölümü ara beyin. Burada hipotalamus, talamus ve epitalamus bölgelerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Önce hipotalamusla başlayalım. Hipotalamus salgıladığı hormonlar aracılığıyla hipofiz bezini, dolaylı yoldan da iç organların çalışmasını denetler. Bunun dışında <clears throat> kan basıncınızın ayarlanması, vücut sıcaklığınızın düzenlenmesi, su ve iyon dengesinin ayarlanması, açlık tokluk durumu, uyku yanıklık durumu, heyecan ve stresin kontrol edilmesi gibi olaylarında denetim merkezi yine hipotalamustur. Bütün bu saydığımız olaylar bizim vücudumuzun iç dengesi olarak adlandırdığımız homeostasinin sağlanmasında önemli rol oynar. Dolayısıyla hipotalamus homeostazi, iç dengenin düzenleyen en önemli düzenlenmesine görev alan en önemli merkezlerden biridir arkadaşlar. Ara beyinde yer alan ikinci bölüm talamus.
Arkadaşlar talamus koklama duyusu hariç diğer duyularımızdan gelen uyarıların toplandığı ve daha sonra uç beyindeki değerlendirme merkezlerine dağıtımının gerçekleştiği terminaldir diyebiliriz. Dikkat, tekrar hatırlatıyorum. Sorularda bunu sıkça kullanırız, sorarız da. Talamus koklama duyusu hariç diğer duyu organlarımızdan gelen uyarıların toplandığı, daha sonra da gruplandırılarak kendilerine özgü uç beyindeki değerlendirme merkezlerine yönlendirildiği terminaldir diyoruz arkadaşlar. Ayrıca uyku ve uyanıklık durumumuzu da talamus, hipotalamusla beraber düzenlenmesine görev alır. Lütfen pratik bilgi kutucuğumuza dikkat edelim. Ne demişiz? Derin uykudayken insanda beyin kabuğu, uç beyin ve talamus aktif değildir. Ve geldik ön beynin son parçasına, epitalamus. Arkadaşlar epifiz bezinin bulunduğu bölümdür. Epifiz bezinin bulunduğu bölümdür. Melatonin denilen bir hormon salgılar epifiz bezi ve melatonin hormonu biyolojik ritminizin ayarlanmasında görev yapar arkadaşlar. Biyolojik ritminizin ayarlanmasında görev yapar. Mesela kadınlarda menstrual döngünün düzenlenmesi, uyku ve uyanma saatleriniz gibi olayların düzenlenmesi yine epitalamusta görev alır diyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir dahaki videomuzda insanda sinir sistemine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.